Kolunu çek bırak.
Öğret bana da.
Alacaksın Serpil. Merak etme Serpil. Alacaksın Serpil.
Hı.
Oğlum ışığını kapat.
Baba, baba çekilmiyor ki güzel.
Ha, özür dilerim.
Gözümü alıyor ama biraz.
Bir şey olmaz.
Gaza vereyim mi? Gaz.
Vallahi Serpil önüm boş.
Hı. Çok verdim.
Yavaş. Yavaş.
Anne niye kornaya bastın?
Gaz.
Hemen sola taşırdım kendimi.
Taşıyacaksın zaten. Yavaşladık.
İki.
Gaz.
Anne ben bunu YouTube'a atmak istiyorum.
Işık ışık yanıyor, tamam. At.
Teşekkür ederim. İsmini de annem
Şimdi kes gazı.
Kestim.
araba sürüyor.
Bas debriyaja.
Koyacağım ismini.
Boş, sol.
Sol.
Sallama geri.
İki.
Sallamadan. Boş, sol, geri. Vites kolu sallanmaz.
Ha olmuş, tamam. Atmışım.
Anladın mı?
Hı hı.
Vites hiçbir zaman sallanmaz. Al birinci vitesine. Bak freni tutma. Bir daha söylemeyeceğim.
He. Ama araba gidiyordu tutmayınca.
Sağdan gideceğiz. Sağ sinyalini ver. Araba nereye gidiyordu Serpil?
Ha?
Araba nereye gidiyordu da frene bastı?
Düz gidiyordu.
E gitsin zaten istediğin yer.
He. Kaymasın diye bastım.
E ileri gitsin istiyorum zaten.
He.
Araba geri giderse bu arkadakine vuracaksam sağdan.
Şimdi nereden dönüyoruz? Sağ. Sinyale gerek yok değil mi?
Sinyale gerek yok. Yavaş yaya geçidi. Peki niye sağa gidiyorsun Serpil? Sola kayıp da geçmek varken sağa adamın üstüne üstüne sürüyorsun.